Sinan ha. Ha öyle tut elinde bir dakika dur çeksin.
Evet, yaptım.
Ama baksana gerçekten çok kötü.
Yani.
Konaklama yerleri oldu ya. Buluşma yeri, konaklama yeri.
Evimizin önü ara sokak. Çocuklarımız dışarıda oyun oynayacaklar, oynayamıyorlar. Deprem korkusu var. Binanın hasar korkusu var. altı Şubat depreminden bu yana çocuklarımız oyun oynayamıyor efendim. Çocuklarımızı sokağa salamıyoruz. Evimizin önünde ufak bir balkonumuz var. Sürekli orada hapis niyetine yani çocuklarımızı oynatıyoruz. altı Şubat depreminden bu yana biz bu binanın yıkılmasını bekliyoruz. altı Şubat depreminden bu yana üç katlı, üç katlı evimizin yanında bulunan ağır hasarlı binanın mahkeme süreci tamamlandı. Komşumuzdan aldığımız bilgiye göre bina zaten yıkılacak. Biz de mahalle sakini olarak bu binanın ivedilikle yıkılmasını devletimizden talep ediyoruz. Bizim sağlığımız, yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hayatımız tehlikede. Yıkılmasını talep ediyoruz yani. Artçı depremlerde sürekli ara ara e, parçalar düşüyor. Onun da tehlikesini yaşıyoruz. Çocuklarımızı dışarı salamıyoruz. Biz bile geçerken tehlikede olduğumuzu düşünüyoruz. Ve sürekli yoldan geçtiğimiz zaman binaya bakarak geçiyoruz yani.
Yıkılmış.
Evet.
Buradan taşlar düştüğü için.
Evet, evet, evet.
Bununla ilgili de şey var. Hani hemen yıkılması için.
Aynen. Kesecek. Çocuklarımız, çocuklarımız rahat oynayamıyor, gönderemiyoruz. Abi bir sarsıntıda yıkılacak baksana.